Selamu aleyküm, aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şeyh Bedeviye Sultan Kalo Seyyid Şeyh Hacı Ramazan Efendi'nin hizmetkarı ve sorumlusu. Allah dostlarımdan, ahbaplarımdan razı olsun. Kalp krizi geçirdiğim zaman bana dua edenlerden de Allah razı olsun. Bugünkü tarih on bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde Allah'a şükür gene geldik külliyemizin başına. Allah dostlarımdan razı olsun, bize dua ettiler. Çeşme hizmete devam ettik. Külliyemize dört tane çeşme kazandırdık. Bir çeşmemiz budur. Bir çeşmemiz mazarlığın içindedir. Bir çeşmemiz külliyenin girişindedir. İki çeşmemiz, bir de bir şadırvan külliyenin içindedir. Allah'ımıza hamdolsun. Rabbim bizi hizmette mahcup etmesin. Nefesim olduğu müddetçe dedeme hizmet etmeye devam edeceğim. Allah bizi hizmetten mahrum etmesin. Kimler sebep olmuşsa, vesile olmuşsa cemi ümmeti Muhammed'in ruhuna, Allah rızası için hepsinin ruhuna Lillahi Teala el-Fatihate ma'as selavat.
Allah hayırlı.
Seyyid Şeyh Hacı Ramazan Efendi'nin aile mazarlığıdır. Aile mazarlığının içinde de yaptığımız çeşme budur. Mazarlara su vermeleri için. Mazarlarını onarım için kim geçerse buradan suyunu içecek. Allah aynı şekilde köy mazarlığıdır. Köy mazarlığıdır. Köylüler de türbelerini yapmak için herhangi bir biri defnederse buradan suyunu alabilir. Rabbim bizleri hizmetten mahrum etmez.
نشا من حبها قلبي يميل. القلب يمي لك مشى بالعطف والطيب انتشى، في حضنها عمري نشا ومن حبها قلبي يميل.
O zaman Ben de
القلب يمي لك مشى بالعطف والطيب انتشى، في حضنها عمري نشا ومن حبها قلبي يميل. القلب يمي لك مشى بالعطف والطيب.